İnsanoğlunun yüceltileceği saat geldi. Tanrın Rab'bi bütün yüreğinle, bütün canınla ve bütün aklınla seveceksin. Komşunu kendin gibi seveceksin. Kardeşlerimden biri için yaptığınızı benim için yapmış oldunuz. Sizi sevdiğim gibi siz de birbirinizi sevin. Bu sizin uğrunuza feda edilen bedenimdir. Hiç kimse de insanın dostları uğruna canını vermesinden daha büyük bir sevgi yoktur. Bu diriliş bayramında Paskalya'da onun öğretilerini dinleyin. Meryem, Meryem, onun sesini dinleyin. İşte ben her an sizinle birlikteyim. Onu dinleyin. Nasıl yapacağınızı keşfetmek için hear him nokta org.